Sevgili balık ve yükselen balıklar kanalıma hoş geldiniz. Abone olup beni desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz ki sevgili balıklar son burçsunuz ve sizin burcunuz yeni aya ev sahipliği yapıyor. Bu çok önemli. Bakalım tarot kartlarım size neler söyleyecekler. Biliyorsunuz ki birçok konuda şanssızlıklar yaşayacaksınız. Lütfen buna dikkat edin. Aşkla ilgili şanssızlıklar var. Duygularınızı ifade edememe gibi bir takım durumlar yaşayacaksınız burada. Değişimlere aşırı boyutta gebesiniz sevgili balıklar. Şimdi yeni ay sizin burcunuzda olmuş olduğu için suyla alakalı bu nedir? Aşırı boyutta duygu dalgalanması. Sinirlenebilirsiniz. Ve neden burada düşünce ve duygularını kağıda dök diyor biliyor musunuz sevgili balık? Sivri dilli olmayalım. Direkt aktarmayalım çünkü sinirleneceğiz ya, işimizi kaybedebiliriz, aşkımızı kaybedebiliriz. Şimdi aşk ve kariyer yönünden yenilenme var. Yani burada tüm olumsuzlukları çekmiyorsunuz. Olumlu olayları da çekiyorsunuz. Bana göre bu yeni ayda balıkların hayatları daha güzel olacak ya. Çünkü yüzleşmeler yaşandı sizin hayatınızda. Kimin ne olduğunu biliyorsunuz ve üstüne üstelik sezgileriniz de aşırı boyutta artacak. Altıncı hissiyatınız aşırı boyutta artacak. Tek problem sinirlenmeyin. Ve sudan zehirlenmeyin, balık yemeyin. <laughs> Balık burçlarına, evet belki bazılarınız balık sevmiyor olabilir. Ee, kişilerin iç yüzünü göreceksiniz. Nelerin eksik olup olmadığını göreceksiniz. Şimdi kariyerinde bir yükseliş ve statü değişimi var. Eğer işsizsen çok rahat bir şekilde iş bulacaksın. Ama şimdi olan bir işi değiştirme, hayatını daha güzel bir anlamda değiştirecek teklifler de alabilirsin. Çünkü balıklar bu dönemde yer değiştirme, bölge değiştirme, bunlar gözüküyor. İş değiştirme, hatta partneri olmayan balıkların da önüne yeni kapılar açılıyor. Evli olanlar biraz problem ve sıkıntı yaşayacak. Evli balıklar bu problem ve sıkıntıları aşabilirsiniz. Çünkü her ikinizin de, her iki kişinin de önüne güzel alternatifler açılacak ve mutlu olacaksınız. Onun için tartışmayın. Onun için zaten diyor ya, duygu ve düşüncelerini kağıda yaz, aktarma hemen. Hemen eşine çemkirme, sinirlenme. Belki kapıdan çıkarken anahtarı unutacak, sinirlenme. Belki evde bir yemeğe yakacak, sinirlenme.
Veya bir tabak kıracak, sinirlenme. Hemen sinirini boşaltmak için kimseye de anlatma, bak onun için diyor. Sırcı ol çünkü aşırı boyutta nazara denk geleceksin. Ufak tefek aksaklıklar, ayağına dikkat et. Çok fazla araba kullanma. Denize girme ki deniz mevsimi değil ama bazı yerlerde denize giriliyor. Bunun için nazara denk gelmeyelim. Anlatmayalım kimseye gerçekleşmedikten sonra. O kadar açıksınız ki yani altıncı hissiyatınız çok güçlü. Evrenin odak noktasındasınız. Birçok balık ev, yer değiştirecek. Kariyerde de yoğun değişimler söz konusu olacak. Başarı var ya balık. Belki şu yeni ayda tedirginlik yaşıyor olabilirsiniz. Sizin burcunuzda gerçekleşiyor diye. Sevmiyor, istemiyor olabilirsiniz. Aksaklıkları şimdiden yaşamaya başlamış olabilirsiniz ki özellikle aşkla ilgili sorunlar gümbür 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 geliyorum diyor. Buna dikkat edin. Aşırı harcamalara dikkat edin. Bu duygu dalgalanmalarında kariyer maddi yönden bence daha çok yukarıya çıkacaksınız. Daha çok şanslısınız. Bekarlar için yeni aşk, yeni açılan kapılar, ani büyük atılım ve adımlar. Hiç evlenmeyi düşünmüyordunuz. Yeni birisi çıktı, evlenmeyi düşünüyor, bayıldınız. Çok hoşunuza gitti, hemen evleneceksiniz. Bunu da söyleyeyim size, ne kadar hızlı bir değişim. Kendinize inanamayacaksınız. Ama evli olanlar için de beraber atacak olduğunuz adımlarda büyük değişimler söz konusu. Hani evliliğim mi bitiyor tarzında da sakın ola ki düşünmeyin. Güzel ilerlemeler bence var. Sadece insanlara pay vermeyin. Kendinizi koruyun. Evet, odak noktası olacaksınız. Dedikodu, şanssızlıklar mı? Ufak tefek. Ufak tefek kesikler, kesiklere dışarıda yürürken dikkat edelim. Dedikoduları umursamayalım. Para odaklı olacaksın sevgili balık. Sosyal çevrende değişim. Bunlar söz konusu olacak. Ya da arınacaksın. Yani insanlardan uzak kalmak isteyeceksin. Sıkıldın artık. Sorunlardan bunaldın. Yeter, aynı şey, aynı şey. Ben sizlere kendimi kanıtlamak zorunda değilim. Artık yeter. Vurup kapıyı çıkacaksınız. Size hiçbir şey olmayacak. Kariyerde zaten yenilenme söz konusu var. İşsiz olan balıklara hemen bakmak istiyorum tekrardan. Evet, siz de farklı bir sektörde gireceksiniz. İşte muhasebeciyken başka bir sektörde iş bulacaksınız. Bu işinize iş katma da olabilir. Dijital ortamda da yenilenmeye doğru ilerleyebilirsiniz.
Aşk konusuna gelince, bekarlara gelince zaten söyledim. Evet, şans sizden yana sevgili balıklar. Peki bu yeni ayda balıkları hangi konuda uyarmamız gerekiyor? Hangi konuda dikkat etmeleri gerekiyor? Birincisi bir kız arkadaşıyla veya aileden de bir bayan olabilir. Bununla tartışmasal durumlar gözüküyor. Çünkü balığın arkasından biraz fazla işlediler. Balık onlar hakkında farklı düşünürken farklı dedikodu ve farklı olaylarla karşılaşmış olduğu için kendini savunma ihtiyacı duyacak. Yani aslında kavga taraftarı pek değildir. Uzak durmayı tercih eder balık, duygusaldır. Ama üstüne üstüne giderseniz de balıktan güzel bir tekme yiyeceksiniz bu dönemde. Sanmayın ki balık duygusal, balık kendi halinde şak şak yapıştıracak, sivri dilli olacak, onu da söyleyeyim. Lütfen çok dikkat et, kime ne konuştuğuna dikkat etmen gerekmiş olduğunu gösteriyor. Sağlıksal olarak da kol ve bacak kısmına dikkat etmende fayda var. Geleceğinle ilgili çok güzel atılım ve adımlar söz konusu. Bu yeni ayda kesin net kararlar vereceksin sevgili balık. Vermiş olduğum bu kararları da gayet güzel bir şekilde uygulayacaksın. Senden bu kadar cesurca adımlar beklemeyen insanlar biraz şok olacak. Çok güzel cesurca atılımların olacak. Evlilik konusunda olsun, iş konusunda olsun. Ama hiç beklenmedik başarılar da senden yana. E kıskanılacaksın, kimseye bahsetme. Bak yeni bir iş bulursun, bu işinden ederler seni. Daha başlamadan, kendini gösteremeden. Ya da eline para geçecektir. Şak diye önünü ke- keserler. Yapma. Yani bir kişiden gerçekten bu konuyla ilgili zarar göreceksin. Uyarıyorum seni. Kariyer anlamında yukarıdasın. Para anlamında yukarıdasın. Sosyal çevrende değişeceği için yeniliğe merhaba diyebilirsin.